Lütfen şu yayını kaldırın, bana yardımcı olun. Ben ölmek ya da öldürülmek istemiyorum. Bana yardımcı olun başkanlarım, Cumhurbaşkanım. Lütfen bana yardım edin, şu yayını kaldırın lütfen. Ben onlar hapse girmediği sürece ben rahat edemeyeceğim. Ben her zaman ağlamak istemiyorum. Ben mutlu mesut yaşamak istiyorum. Yeter artık, lütfen şu yayını kaldırın, şunları hapse attırın lütfen. Ben bunlar dışarıdayken rahat edemiyorum. Ben her gün ağlamak da istemiyorum. Çocuğum var, çocuğumun yanına gitmek, çocuğumu kucağıma almak istiyorum. Artık yeter, lütfen yardım edin bana.